Ama belediye gidiyor bildiğim kadarıyla. Müracaat etti bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Geçtiğimiz sene şey geldi zabıta ekipleri.
Hı hı.
Sıkıntı yok benim bildiğim kadarıyla.
Anladım.
Ha, geniş bilgi sahibi değilim.
Anladım.
Kadın şu an kapalı zaten. İmalat durdu ya.
Ne zaman gelir kendisi?
Kadın şu an çalışmıyor zaten fırında.
Anladım.
Ha, şu an sadece simit çıkarıyor sadece. Simit, poğaça gibi.
Sadece simit çıkıyor. Anladım. Ekmek çıkarmıyorsunuz değil mi burada siz?
Ekmek şeyden geliyor bizim. Göztepe şubemiz var ya, Maltepe'de.
Hı hı. Hı hı.
Oradan geliyor.
Anladım. Ya burada fırın yok şu an öyle mi?
Fırın var da çalışmıyor yani.
Ha, çalışmıyor.
Ha, çalışıyor, ben kendi işimi yapıyorum yani.
Ha, yani burayla ilgili yok.
Yok.
Anladım.
Belediye müracaat edildi benim bildiğim.
Hı hı.
Peki de fırıncıya gitmiştir. Ona bilgi sahibi değilim yani. Ama resmiyete uğraşıyorlar yani.
Evet, anladım. Tamam.
Şu ekiple geldi zabıta. 6-7 zabıta geldi yani.
Anladım. Tamam, teşekkür ediyoruz.
Oldu efendim.
Selamünaleyküm. Selam, kolay gelsin usta. Eyvallah, sağ olasın. Hayırlı işler. Abi sen hoş geldiniz. Burada ekmek yapılıyor mu?
Burada yapılmıyor. Hamur dışarıdan geliyor, dışarıdan işliyoruz.
Dışarıdan mı geliyor?
Evet.
Burada yok, yapılmıyor değil mi ekmek?
Aynen.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Hocam buyurun.